yirmi on Yalova Merkez.
Yalova Merkez Sayın yirmi on. Emirleriniz efendim.
Emniyet Teşkilatımızın kıymetli mensupları, ülkemizin bekası,
Aziz milletimizin huzur ve güvenliği için gece gündüz demeden azim ve kararlılıkla mücadelemizi sürdürüyoruz.
üstün vazife anlayışınız, özveriniz,
Ve fedakarca gayretleriniz için her birinize canı gönülden teşekkür ediyorum.
kıymetli kardeşlerim, Emniyet Teşkilatı olarak gerçekleştirdiğimiz tüm görev ve faaliyetlerde telsiz muhaberesi önemli bir yer tutmaktadır.
Bu kapsamda mevcut analog telsiz sistemlerini KETUM sistemine dönüştürmeye devam ediyoruz.
Bu sayede teşkilatımızın kritik bir öneme sahip telsiz haberleşme kabiliyetlerini arttırmayı hedefliyoruz.
Kurulumları tamamen KETUM sistemle ülkemize
Ve Yalova Emniyet Müdürlüğümüze hayırlı olmasını temenni ediyorum. Görev başındaki tüm arkadaşlarımıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.
Yalova Merkez Sayın yirmi on. Sağ olun efendim.